Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Piggy Book 2 Chapter 11 oynayacağız arkadaşlar. Son chapter'dan bir önceki chapter arkadaşlar, hemen girdik oyuna. Oyundan daha 2 dakika geçmiş. Kaç gündür video gelmediği için özür dilerim. Bir tane pervane almamız gerekiyordu. Ondan gelmedim. Arkadaşlar, bu haritada 4 tane bot var. Ve bu sefer Pony'de de silah var. Gayet güzel. O ne lan? Yok oldu. Oha. Evet, hemen yukarı çıkalım. O ses ne be? Selamun aleyküm. Bu zarar vermiyor. Neden? Selam. Bu kaçıyor bence. Ben ondan değil de o benden kaçıyor. Aha, bir tane uyandı. Vallahi uyandı. Billahi uyandı. Görüşürüz kardeşim. O geliyor mu lan buraya bunlar? Hadi görüşürüz. Kanka indir indir. İndir şu pisliği. Yani yukarı çık ya patates. Bir şey de beceremiyorsun. Bu fare ne yapıyor? Fare. Ne yapıyor bu fare? He, bunu Piggy mi gönderiyor? Aa, bunu Piggy gönderiyor, doğru. Biz Straps koyuyoruz sandım birden. Allah, bu geliyor lan. Ya Pony ne yapıyor orada Pony? Pony ben dedim var ya. Aa, Willow da vuruyor demek ki, iyi. Arkadaşlar, ben şu an haritayı bilmiyorum ya. Yani haritayı bilmediğim için geziyorum. Buradan bir kaçsam haritanın sonunu göreceğim. Gerçi bir video izlesem görürüm. PG Films. Piggy'lerin kralını izlesem görürüm. Yani hangisi oluyor arkadaşlar, tabii ki de aklınıza gelen ilk şey PGH Films. Films. Yani genelde insanların aklına bu Piggy şeyi geliyor. Çünkü çok güzel. Ben her gün izliyorum. Dün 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 dün. Valla önüme birden bir tanesi çıkarsa korkudan ölürüm ha. Oha, buna nerede? He, bu oyuncak. Araba bu araba, oyuncak araba. Değişik değişik sesler oluyor bu oyunda. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Oradan tak çıkıyor. Oradan sık diye bir ses çıkıyor. Oradan cık çıkıyor. Oradan buk çıkıyor. Oradan bik bik çık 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 çıkıyor. Çakıl çukur çıkıyor. Yani her şey çıkıyor.
Kürek alalım. Kürek. Oo, bu kürek bukta ya. Bukta kalmış. Kapıyı ben kapatmadım da neyse. Kapı bozulmuş hocam. Benim suçum yok. Kapı bozulmuş. Arkadaşlar şimdi bu kürekle şunları açacağız. Zaten Winter Holiday chapter'ında bunlar vardı ya diye hatırlıyorum ben. Yok muydu arkadaşlar? Vardı ya. Ya da ben mi hatırlamıyorum acaba? Evet arkadaşlar, merdiveni buraya koyuyoruz. Bu top nasıl kullanılıyor ona bakacağım. Oha. Bu istediği kadar yapıyor herhalde böyle. Sonsuza kadar yapıyor herhalde bu. Bunu Piggy'nin kafasına mı açacağız? Bunu herhalde Piggy'nin kafasına açacağız. Anasını satayım, kaç. Senin ben. Ben seni seçtim. At kafasını indirdim. Kafayı yedim. Ne bozduk, hadi görüşürüz. Oo iyi lan, çekil. Bir tek ben kaldım muhtemelen çünkü Pony bu da iki kişi öldürdü. Bir ses daha var. Kat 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 diye. Muhtemelen onlardan bir tane daha var yani. Arkadaşlar şu anda ben boş boş geziyorum yani. Hiçbir şey alakalar etmiyor benim şu an. Salak gibi geziyorum burada. Hiçbir umurumda bir şey yok yani. O da ölünmüyormuş. Ölünüyormuş. O da merdiven koymuşlar. Ya ben anlamadım tabii. Ben neden anlayayım ki? Ben anlamam ki. Ben anlamam yani. Evet. 5 dakika olmuş. Yok. Bir şey yok. Bu aralar fazla Piggy'ye girmiyorum arkadaşlar. Ondan param az. Yani en fazla az bir şeyim var. Yani fazla girmiyorum bugün Piggy'ye nedense. No kill please. Ben seni bulursam zaten direkt kafana indiririm. Camp Chapter 11. Aa ya. Ya şu anda eski duygusal şeyler geliyor ya. Alice'teydik ya da Book 1'in Chapter House'undaydık. Book 2'nin 11. chapter'ına geldik ya. Çüş, nasıl geldik ya? 2001 Ocak 2020'den 26 Ağustos 2021'e geldik yani arkadaşlar. Ben bunu anlamıyorum ya. Bu yani gerçekten ben Traitor olmak istemiyorum. Yani işte güzel değil aslında. Böyle bir hikayesi var ilk başta. Willow'un hiç umurunda değil. Pony önünü kapatıyor. Burası Outpost gibi bir yer. Outpost vardı ya bu birde. Onun gibi bir yer herhalde. Ne yapsak acaba? Acaba, ne yapsak acaba? Bu neden böyle geliyor? Burada çok sis var arkadaşlar ya. Ay önüm görünmüyor. Önümü göremiyorum. Ay önümü göremiyorum. Çarpacağım şimdi, bir de yeri geçireceğim ya. Şurada kürek vardı arkadaşlar. Geçen burada kürek vardı. Ama şimdi sarı bir anahtar. Yani değişiyor herhalde. O kimdi ya, neyse. Pony'ydi herhalde. Arkadaşlar keşke şu olmasa ya. Abi binanın içi bile şey ya. İçi bile. Aha gittim. Vallahi gitmedim. Vallahi gitmedim. Selamünaleyküm canım sen de. Arkadaşlar bu en güçlüsü. Bunun elinde roket var çünkü. Pony ne? Lan Pony senin ben. Umurumda değil, şu roketliyi öldür bari. Hadi Pony. Oo bir tane daha çıktı. Ben yandım arkadaşlar. Kesin öldüm. Gittim ben. Kesin gittim. Bu 3 tanesi zaten. Bu binanın etrafında ben ancak tur atarım o kadar. Ay o gitti. Hadi görüşürüz. Traitor, aa Traitor gitmiş. Güzel. Aha. Evet. Yine başladık. Piggy Bot. Evet. İnşallah başlayacak. İnşallah başlayacak. Ama son 3, 2, 1, 0. Ya arkadaşlar ben acaba başka haritayı mı seçsem diye düşünüyorum. 2 ay önce Dogs'taydık zaten. Yine kampı seçelim arkadaşlar. Kampı seçiyorlar çünkü.
Evet, player. Evet, player seçildim. Ben miyim acaba? Berfin. Berfin. Berfin Türk mü ya? Yine aynı hikaye. Bu sefer arkadaşlar iyi oynayacağım. İnşallah geçeceğim. Hemen koşayım şuradan. Hemen gir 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 gir. Ne var burada? Ne var burada? Ya burada neden bir şey yok? Allah Allah. Şapşikler koymamışlar. Şapşik. Oha, tam önünde çıktım ha. Yakalamaya çok müsait bir yerde çıktım. Öldü. Öldü, iyi oldu. Piggy uyandı. Neden öyle söyledim bilmiyorum. Piggy uyudu. Pugu kardeş, uyandırmadık değil mi seni? Kusura bakma. Ama mısıra bakabilirsin. Kusura bakma, kısıra bak. Ben burada güven değilim bence. Kesinlikle değilim. Hadi görüşürüz, eyvallah. O da not var, neyse. Aa, selam canım. Hadi görüşürüz. Ya ben neden böyle oynayamıyorum? Bu haritayı bilmediğim için. Çok kar olabilir. Kar yüzünden de oynayamıyor olabilir. Az önce ben Piggy'nin üstüne yürüdüm yanlışlıkla. Yemin ederim bu. Gel gel. Gel. Hadi görüşürüz. Yakalansın yakalansın. Kesin yakalasın. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalayamazsın kardeşim.
Ay çok ay. Buradan da ayı çıktı. Baby. Orada George var. Domuz. Her hayvan var herhalde. He. Sıra sıra hepsi çıkıyor galiba. Ben buraya gireceğim ve bir daha çıkmayacağım. Gel gel. Allah, tam yanıma atladım. Herhangi bir luck olabilirdi orada. Kaç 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 kaç. Oha. Tepemden kafa. Buga girdi. Mouse. Az önceki de mouse. Çıktığı gibi öldü ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bu videolarda bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şunu öleyim bu arada biz.